Herkese merhaba arkadaşlar, ben Anıl Furkan Embel. Bugün sizlere endüstri mühendisleri ne iş yapar, endüstri mühendisleri hangi alanlarda yer alır ve ne kadar kazanırlar, bunları açıklayacağım. Haydi hazırsanız hemen geçelim. Şimdi arkadaşlar, umarım sağlıklısınızdır, iyisinizdir. Yakında üniversite sınavları yaklaşıyor. Pandemiden dolayı nasıl olacak bilmiyorum. Takip de etmedim açıkçası. Ben bundan tam 4 sene önce bu sınava gireceğimde beni bir heyecan sarmıştı. Böyle hangi bölüme gitsem, ne yapsam, ne etsem sürekli YouTube'a yazıyordum. İşte endüstri mühendisleri ne yapar, endüstri mühendisleri ne kadar kazanır, hangi alanlarda iş yapar gibi gibi böyle kendime cevap aramaya çalışıyordum. Birçok da aslında bilgi vardı. Kafamı karıştırdığı da oldu, bana bilgi verdiği de oldu. Dedim ki ben de insanlara belki kafasını karıştırırım, belki bilgi veririm, belki endüstri mühendisliğini sevdiririm, onları bu bölüme yönlendirebilirim diye sizlere bu videoyu çektim. Şimdi çok fazla boş yapmadan endüstri mühendisliği nedir sorusuna geçeceğiz. Ama bu soru kesinlikle şu şekilde olmayacak. İşte endüstri mühendisleri tedarik zincirinden ürünün montaj hattına kadar bütün süreçte çalışır gibi bir cevap olmayacak. Çünkü ben de farkındayım ki lise çağındaki arkadaşlarım bunu bilmiyor. Yani ben mesela <laughs> bunu birinci sınıfı bitirdikten sonra öğrendim. Tedarik zinciri nedir? Ondan sonra montaj hattı nedir gibi. Şimdi genel bir inceleme yapacağız. Ders programlarından da bahsetmiş olacağım. Ama öncelikle sorumuza cevap verelim. Endüstri mühendisleri nedir? Arkadaşlar, endüstri mühendisi aslında sistem mühendisliğinden gelmektedir. Sistemleri iyileştirme, optimize etme üzerinedir. Optimize nedir derseniz gene iyileştirmedir. Şimdi bir fabrikada endüstri mühendisi olduğunuzu düşünün ve bir ürün üretildiğini düşünün. Bu ürünün maliyetini en aşağı seviyelerde tutup, en düşükte, minimumda tutup bu ürüne verilen servisin, bu üründe müşteriye verilen kalitenin en yüksekte, en verimli modda çalışmasını sağlayan kişilerdir. Bu sadece fabrikada üretilen ürünler için değil, bu bir banka servisi olabilir. Bu insanlığa verilen bir servis olarak düşünebilirsiniz. Bir sistemi iyileştirmek adına vardır. Umarım birazcık daha böyle kelimelerden kaçmış, hardcore kelimelerden kaçıp daha böyle normal anlayabileceğiniz dilde anlatmışımdır. Bu yüzdendir ki endüstri mühendisleri çoğu yerde çalışabiliyor. Yani sistemin olduğu yerde aslında endüstri mühendisliği çalışabilir ve o sistemi iyileştirmek için vardır ve o sistem en iyisi değildir. Her zaman daha iyisi olabilir adına endüstri mühendisi sürekli çalışır çalışır. Biraz daha gidersem yüksek ihtimal düşeceğim. Neyse. <laughs> Şimdi buraya notlar aldım. Arada buraya göz gezdiriyorum ki size yanlış bilgiler vermeyeyim. Şimdi endüstri mühendisi deyince birçok kişinin aklında bazı şeyler de oluşmayabiliyor. Yani özellikle bizim insanlarımız açısından bir tip oluşmuyor. Çünkü her alanda bir endüstri mühendisi var. Ama ne olduğunu insanlar bilmiyor. En basitinden şu anda televizyonlarda çok rast gelebileceğiniz bir yüz söyleyeceğim size. Ali Babacan arkadaşlar. Eski ekonomi bakanı olan Ali Babacan bir endüstri mühendisi mezunudur. Yani finans alanında çalışmaları olmuştur.
Baktığınız üzere Ali Babacan bir endüstri mühendisi. Hani gözünüzde birisinin canlanması adına, bir ünlü birisinin canlanması adına bir endüstri mühendisi örneği de sizlere vermek istedim. Endüstri mühendislerinin ne yaptığını böyle daha detaylı inceleyecek olursak, yani mesela şöyle düşünebiliriz. Stok üzerine çalışan bir endüstri mühendisi, en basit bir örnek vereceğim. Diyelim ki bir süpermarkettesiniz. Diyelim ki Carrefour'sa ya da BİM Şok. Ne oluyor mesela? Siz diyelim ki gene çikolatadan gidelim. Çikolata alıyorsunuz değil mi? Diyelim ki marka vermeyeceğim, herhangi bir çikolatalı gofret aldınız. Onun sürekli orada yer almasını aslında kimler planlıyor olabilir? Bunları düşündüğünüz zaman aslında arka planda endüstri mühendislerinin planladığını göreceksiniz. O mağazaya ne kadar ürün gidecek, o mağazadan ne kadar satış yapılabilir, bunların tahminlerini, ondan sonra bunların stokastik yaklaşımlarını endüstri mühendisleri yapıyor. Mesela günümüzde en son bu havaalanı yapılmıştı, adını bilmiyorum ama 3. Havalimanı diye geçiyor. 3. Havalimanı'na bir sürü endüstri mühendisliği alındı diye haberler duydunuz mu bilmiyorum ama orada çok fazla sayıda endüstri mühendisi çalışıyor. Çünkü çok fazla bir sistem var ve o sistemin optimize edilmesi gerek. Çok fazla sayıda uçuşlar var, insanlar var, milyonlarca kişi var, çalışan var. Bunların hepsinin birer birer çizelgelemeleri, planlamaların yapılması gerek. Bunun için de tabii ki kimler görev alıyor? Endüstri mühendisleri. Onun dışında hep görmüşsünüzdür böyle Volkswagen mühendisleri falan filan diyorlar. Tabii ki böyle mühendis deyince aklınıza kasnak yapan, ondan sonra kaynak yapan kişiler canlanabiliyor. Ama diyelim ki bir otomobil üretimindesiniz. Siz orada bir endüstri mühendisisiniz. Peki gene burada endüstri mühendisi ne yapıyor? Hangi parçanın nereden tedarik edileceğini biz üretebiliyor muyuz? Yani bunları mesela hangi parçanın nereden alınıp hangi sürede ve ne zaman alınıp ne zamana kadar depo edileceğinden tutun her şeyi aslında endüstri mühendisleri planlıyor. Bu yüzden endüstri mühendisinin iş alanı aşırı geniş. Bankalarda da endüstri mühendisi çalışıyor. Benim de bankada çalışan bir arkadaşım var. Videonun en sonunda ise size vereceği tavsiyeleri dinleyebilirsiniz. Birkaç arkadaşımı videonun sonuna koyup böyle çeşitli okullardan mezun olan endüstri mühendislerinin sizlere vereceği tavsiyeyi de sizlere göstermek isterim. Neyse, az çok endüstri mühendisi deyince artık gözümüzde bir şey canlandığını düşündüğüme göre artık endüstri mühendisinin eğitim sürecine geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar, eğitim tabii ki bildiğiniz üzere ülkemizde ben iyi olduğunu düşünmüyorum. Ama benim okumuş olduğum okulun eğitimi endüstri mühendisliği alanında iyiydi. Hocalarım özellikle ilgiliydi ve alanında bence başarılı olduğunu düşündüğüm hocalarım vardı. Bunu da Erasmus'ta gittiğimde çevremdeki arkadaşlarım bazı şeyleri yapamayıp benim yapabilmemden anladım. Şimdi arkadaşlar, endüstri mühendisleri birinci yılda yaklaşık olarak lise 5 diyebileceğimiz dersleri alıyorlar. Böyle hafif de endüstri mühendisliği ile alakalı dersler almaya başlıyorlar. Endüstri mühendisliğine giriş gibi dersler mesela. Onun dışında kalkülüstür, fiziktir. Yani bunlar sizin daha çok Lisede gördüğünüz derslere benzer dersler oluyor. Endüstri mühendisliği lisans programında 4 yıl olup ülkemizde 4 yıl olmakla birlikte hazırlık okuyorsanız bu yıl 5'e çıkıyor. Ben hazırlığı atladığım için totalde 4 yıl bir eğitim almış oldum. Benim eğitimimde dediğim gibi birinci yıl biraz daha böyle lise 5 gibi düşünebilirsiniz. İşte 3 boyutlu integrallerle uğraşıyorsunuz. Biraz daha sizin matematiğinizi ve fiziğinizi mühendislik alanında geliştirmek üzere dersler veriliyor. Onun dışında size ekonomi gibi dersler veriliyor. Ayrıyeten böyle hafiften bir yazılıma giriş dersleri, endüstri mühendisliğine giriş dersleri verilmiş oluyor. Bu birinci yılınız bu şekilde geçiyor. Genel olarak bütün üniversitelerde bu birinci yıl aynı. Hani çoğu üniversiteden konuştuğum arkadaşlarım var. İTÜ'den, ODTÜ'sünden tutun her üniversitede konuştuğum arkadaşlarım var. Genel olarak aynı dersleri alıyoruz. İkinci yıl ise biraz daha böyle alana yönelik dersler almaya başlıyorsunuz. Üretim planlama gibi bir ders geliyor ki bunu Avrupa'da burada üretim planlama mühendisliği diye bir <laughs> yani direkt bölüm bile var yani öyle düşünün. Hani önemli bir ders alıyorsunuz. Mesela bizim okulumuz üretim planlama 1 dersini ikinci sınıfta, bir de bunun devamı olan üretim planlama 2 dersini de 3. sınıfta bizlere verdi. Şimdi ikinci sınıfta biraz daha böyle alana yönelik gidiyorsunuz. Daha çok böyle biraz da işin içine seçmeli dersler giriyor. Dediğim gibi üretim planlama derslerini görüyorsunuz. Biraz istatistik, olasılık, gene genel mühendislik derslerine böyle kaymaya başlıyorsunuz. Yani sizin artık bir mühendis kimliğiniz oluşmaya başlıyor ikinci yılda. Biraz da seçmeli dersler alınıyor. Bu seçmeli derslerde sizi kendinizi hangi alanda geliştirmek istiyorsanız seçebileceğiniz dersler oluyor. Bu üniversiteden üniversiteye değişiklik gösteriyor. Ama dediğim istatistik, olasılık, ekonomi dersleri bunlar olmazsa olmaz ve mühendislik dersleri olduğu için birinci ve ikinci sınıfta mecburen dediğim gibi kalkülüs, fizik ve bunları alıyorsunuz. Bu bütün okullarda dünyanın neresine giderseniz gidin az çok aynıdır arkadaşlar. Çok fazla böyle oynamaz. Üçüncü sınıfta ise artık tamamıyla alana yönelik derslere yönlenmeye başlıyorsunuz. İşte karar analizinden tutun, çizelgeleme, planlama gibi dersler. Bunlar işte üniversiteden üniversiteye değişiklik gösteriliyor arkadaşlar. Yani 3. sınıfta sizin alacağınız dersler değişebiliyor ama 3'te tamamıyla artık bölümünüze yönelik artı bir de kendinizi yönlendirebileceğiniz seçmeli derslere yönlenmiş oluyorsunuz. Ben seçmeli derslerimin çoğunluğunu yazılım üzerine aldığım için şu anda mutluyum. Daha çok böyle endüstri mühendisliğinde işte Excel'le VBA dediğimiz yazılım kodlama dersleri aldım. Ondan sonra Java üzerine dersler aldım. Web programlama dersleri aldım gibi gibi. Bunlar benim işime günümüzde şu anda Avrupa'da bulunduğum için, günümüzde şu anda da ben Belçika'dayım. İşime yarıyor. Bunu da size eğer endüstri mühendisi arkadaşlarım olacak olsa yan planda da yazılımı ve bilgisayar programlama derslerini götürmenizi öneririm. 4. sınıfa geldiğinizde ise artık sizin bir projeniz olması lazım. Çünkü mezun olacaksınız. Bir bitirme projeleriniz oluyor. Tez Yazım sürecine giriyorsunuz arkadaşlar. Yine alanınıza yönelik dersleriniz oluyor ve 3. sınıfın yazında, 2. sınıfın yazında da bir üretim, bir de yönetim stajınız olmak zorunda. Ve böylelikle 4. sınıfı bitirdiğiniz zaman da siz bir endüstri mühendisi olarak artık kıtaya hazır mı çıkıyorsunuz diyeyim. Askeriyede böyle bir olay vardır. Yani saha diyeyim, çalışma sahasına hazır bir şekilde çıkmış oluyorsunuz. Eğer derslerinize gerekli değeri verdiyseniz, gerekli eğitimi aldığınızı düşünüyorsanız, kendinizi yetiştirdiğinizi düşünüyorsanız artık sahaya iş bulmak için açılabilirsiniz. Şimdi eğitimden de bahsettiğimize göre nerelerde çalışırlar bunlardan bahsettik. O zaman ne tür sıfatlar taşırlar, nerelerde çalıştıklarındaki pozisyonları neler olabilir? Bunlarla bahsedeyim. Sonra maaşa değinip sizi birkaç endüstri mühendisliği arkadaşımdan tavsiyelerle bırakmış olacağım. Hemen şimdi biz endüstri mühendisleri sıfatlarına ve pozisyonlarına geçelim. Şimdi arkadaşlar Türkiye'deki en çok endüstri mühendisleri üretim planlama ve kontrolde, yani özellikle sanayide metal üretimi, savunma sanayi parçaları üretiminde yer alıyormuş ülkemizde. Bunu da bilim.org adresinden endüstri mühendisliği derken adlı artık yazı mı diyeyim, makale mi diyeyim, oradan aldım. Bilim.org'dan girip bakabilirsiniz. Çoğu bilgileri buradan edindim. Yapılan istatistikleri, maaş skalaları gibi gibi. Ülkemizde en fazla üretim ve planlama alanında endüstri mühendisleri çalışıyor arkadaşlar. Onun dışında kalite ve güvence kısmında endüstri mühendisleri çalışıyor. Pazarlama, satış ve lojistik. Bu lojistik özellikle gene endüstri mühendislerinin ülkemizde çok fazla yer aldığı, Avrupa'da özellikle çok fazla yer aldığı yerlerden bir tanesi. Belçika ve Hollanda için konuşuyorum. Endüstri mühendisiyseniz ve lojistik alanında kendinizi geliştirdiyseniz buralarda iş bulmama imkanınız yok denilebilecek kadar azdır. Ürün tasarımı, Ar-Ge şirketlerin araştırma geliştirme bölümlerinde çalışabiliyorsunuz. Bu da zaten birçok kızın hayalidir. Benim konuştuğum arkadaşlarım mesela neden endüstri mühendisi olmak istiyorsun dediğim zaman işte takım elbisemi giyeceğim, böyle yönetici olacağım, <laughs> işte Ar-Ge'ci olacağım dediklerini duyardım. <laughs> Birçok arkadaşımın hayali bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ama en sonunda fabrikada üretim planlamacı oluyorsun. Onun dışında süreç ve sistem analizi alanlarında endüstri mühendisleri çalışabilir. Üretim alanlarında ve proje yönetimi alanlarında endüstri mühendisleri görev alır arkadaşlar. Şimdi geçelim maaşlara. Maaşlara geldiğimizde ise abi endüstri mühendisleri iyi mi kazanıyor, kötü mü kazanıyor ona bir bakalım. Ülkemizdeki fiyatlarını ben araştırdım. Kariyer.net üzerinden baktım buna da. Ortalama demişler ki 6.000 lira civarında kazanıyor. Benim şu an tanıdığım arkadaşlarım tam ortalamaya yakın alıyorlar. Onun dışında en düşük şu anda asgari ücret denilmiş.
Doğrudur. Yani asgari ücret veren bir sürü kişi olabilir. Ortalama 3000 lira civarında diye ben en düşük maaşı şu anda koyuyorum. Diyelim ki mezun oldunuz, iş bulabilme fırsatı yakaladınız. Ülkede iş bulma olasılığı şöyledir böyledir demeyeceğim. Çünkü ülkemizin harbiden bir iş sıkıntısı var. Bunu size söyleyebilirim. Diyelim ki işi buldunuz, ortalama 6000 lira, en düşük 3000 lira. İstatistiklere göre de en yüksek 10.000 demiş ama bu sizin gelişiminize, aldığınız maaş için çalıştığınız firmaya bağlı. Diyelim ki uluslararası bir firmada çalışıyorsun, Euro üzerinden bazlı çalışıyorsun. Bu sefer adam sana 2000 Euro veriyorsa 20.000 lira da kazanabilirsin. Hani bunlar en uç, en düşüğe bakmak yerine ortalama 6.000 lira civarında bir maaş alıyormuş endüstri mühendisleri ülkemizde. Kariyer.net'in çalışmasından da buna baktım. Şimdi bir endüstri mühendisi olarak arkadaşlar bu bölüme gelmenizi önerir miyim, önermez miyim ve arkadaşlarımın tavsiyeleri sizlere neler olacak, bunları sizlere vermiş olacağım. Şimdi arkadaşlar ben bir endüstri mühendisi adayı olarak sizlere kesinlikle endüstri mühendisliğini tavsiye ederim. Çünkü diğer mühendisliklere göre dersleri daha kolay bana göre, diğer mühendisliklerden daha zevkli ve çoğu alanda çalışabileceğiniz bir mühendisliktir endüstri mühendisliği. O yüzden sizlere endüstri mühendisliğine beklerim. Umarım yolunuz endüstri mühendisliği bölümüne düşer. Şimdiden görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Mustafa Sanlı. Geçen yıl Yıldız Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliğinden mezun oldum. Şimdi Endüstri Mühendisliği Yıldız Teknik Üniversitesi'nde neden okunur, bunu biraz anlatayım size birkaç kelimeyle. Yıldız Teknik, teknik bir üniversite olduğundan dolayı eğer ki üretim alanında bir kariyer hedefiniz varsa Yıldız Teknik Üniversitesi'ni gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Çünkü üretim alanında gerçekten sağlam dersleri verip sizi çok iyi bir şekilde geliştiren bir üniversite. Teknik üniversite olması bu açıdan önemli.
Merhaba, ben Muhammed. Boğaziçi Üniversitesi Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Okurken yapmanıza fayda olacak birkaç noktaya değinmek istiyorum. İlki global şirketlerde staj yapmanız. İkincisi İngilizcenizi iyi bir seviye çıkartmanız. Üçüncüsü de LinkedIn'da marka bilinirliğinizi, kendi bilinirliğinizi arttırmaya yönelik paylaşımlar yapmanız. Bunlar katıldığınız etkinlikler, yapmış olduğunuz projeler, almış olduğunuz sertifikalar olabilir. Bunlarla ilgili paylaşımlar. Bunlar mezuniyet sonrası iş bulmanızda ve yurt dışına yönelik iş bulma çalışmalarınızda size çok faydası olacaktır. Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlarım ve beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kusura bakmayın, biraz hastayım. Görüntüde kötülük varsa korona olmaktan şüpheleniyorum. Gidip bir test yaptıracağım. Sesim de çok fazla çıkmıyor olabilir. Şimdiden beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tür videoları ve Avrupa'da yaşama dair böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videoyu beğenirseniz de çoğu arkadaşıma ulaşmış olur. Bana destek olmuş olursunuz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.